Mithat Paşa bu işin neresinde o esnada?
Mithat Paşa. Mithat Paşa İngilizlerin adamı. Zaten kitapta şeyi de yazdım. Mithat Paşa aslında gavurların adamı. Yani şöyle gavurların adamı. Osmanlı bayrağındaki yıldızı kaldırıyor, yerine Hristiyanların haçını koyuyor. Yani şimdi öyle bir adam. Şimdi
Buna niye müsaade ediyorlar peki o zaman? Ya zaten bir Abdülhamit'in şeyi de yok değil mi?
sadrazam adam.
Etkisi de yok yani.
Tabii genç Abdülhamit henüz yani şeye hakim değil, pozisyona hakim değil. Dolayısıyla kimse karşı çıkmıyor. Mesela ilk defa dinini değiştirmeden harp okulunda Hristiyan öğrencileri kabul ediyor.
Bunun sebebi şey mi? Islahat Fermanı mı peki?
Mithat Paşa. Mithat Paşa. Yok, Mithat Paşa çok hoşgörülü Hristiyanlara karşı.
Ha.
Ondan sonra onlardan nemalanıyor filan. Öyle bakmak lazım hadiseye. Şimdi Abdülhamit işte bu arada Balkan Savaşı oluyor. Ondan sonra Osmanlı ordusu yeniliyor. Ruslar şeye kadar geliyorlar. Yeşilköy'e kadar geliyorlar. Abdülhamit meselenin içinden nasıl çıkacak? Kıbrıs'ın bazı bölgelerini İngilizlere bir yıllığına kiraya veriyor.
Peki bu savaşa girilmesinde Mithat Paşa ve ekibinin etkisi var değil mi?
20 bin altında. Tabii elbette onlar istiyorlar tabii.
Yani Abdülhamit buna engel olmak istiyor aslında herhalde.
Onlar istiyorlar. Abdülhamit kontrpiyede kalıyor. Yani
Ya zaten yetkisi olmuyor herhangi bir karar verebilme pozisyonunda değil.
<clears throat> karar veremiyor. Zaten şeye hakim değil, bürokrasiye hakim değil henüz. Ondan sonra
Çünkü bunların hepsi sonradan Abdülhamit'in hanesine yazılıyor da işte bugün hani o işte Abdülhamit de bu kadar toprak kaybetti dediği yerlerin arasında buralar da var.
şimdi şöyle mesela Abdülhamit, Kıbrıs'ı Abdülhamit verdi İngilizlere denir. Vermemiştir, böyle bir şey yok. Çünkü Kıbrıs Lozan'da Mustafa Kemal tarafından İngilizlere verildi. İnanmayan Lozan Anlaşması'nı okusun. 20. ve 21. maddeler Kıbrıs'ın İngilizlere nasıl verildiğini çok açık ve net şekilde anlatıyor.
Onlar tabii bunu söylediğin zaman şunu diyorlar. Zaten fiilen elimizden çıkmıştı, ne yapacaktık gibi bir şey söylüyorlar.
Ama çıkmamış da öyle şey yok. Şimdi bir toprak parçası askeri işgale uğrayabilir. Ama sen mülkiyeti devretmediğin sürece hala senindir yani. Şimdi şeyi düşünelim. Mısır Hidivi Abbas Hilmi'yi 1884 yılında Hidiv yapan Abdülhamit. Çünkü Mısır hala bizim. Ama kodominum var. Şimdi şöyle, hem Osmanlı askeri var Mısır'da hem İngiliz askeri var.
Ben Mısır askeri.
Ama aynı anda bir de Mısır'ın yerel jandarmaları var. Yani dolayısıyla İngiliz işgaline uğramış değil. Sadece İngilizler Süveyş kanalını korumak istiyorlar. Çünkü İngiltere'den kalkan bir gemi Süveyş kanalından geçerek Hint Okyanusu'na pat diye çıkabiliyor. Ondan sonra Hindistan'da İngiliz sömürgesi o zaman.